Muhammed AMİNE ve Cemil Yıldırım'ın Mardin'den Cemil YILDIRIM Faslı Mohammed Amine'ye karşı.
Önce mavi köşede. Faslı sporcu yirmi bir yaşında, bir doksan üç boyunda, doksan bir kilogram ağırlığında, profesyonelde yirmi bir maç yaptı. on dokuzunu kazandı, on bir kez knockout etti rakiplerini. Sadece iki kez mağlup oldu. Avrupa şampiyonluğu ünvanı var. The Lion Mohammed AMİNE. Ve rakibi kırmızı köşede Mardinli sporcumuz otuz bir yaşında, bir seksen altı boyunda, doksan bir kilogram ağırlığında, profesyonelde sekiz maç yaptı, yedisini kazandı. Sadece bir kez mağlup oldu ve beş kez knockout etti rakiplerini. Dünya ikinciliği ünvanı var. Cemil YILDIRIM Fight Club sporcusu Cemil YILDIRIM.
Mohammed AMİNE Cemil YILDIRIM müsabakası başlamak üzere.
Karşılaşmanın ring hakemi Malatya bölgesi hakemlerimizden Sayın Selahattin Gül.
Selahattin Gür, Malatya bölgesi hakemi müsabakayı yönetecek sevgili izleyiciler. Kenan, e, maç başlayacak. Tabii birinci rounddan sonra konuşmayı daha çok seviyorsun.
Evet.
Bir görmek istiyorsun en azından.
Yani evet, tabii maçı maçı tabii ki birinci roundda biraz belirleyebiliyoruz. Aynı zamanda kimin üstün kuracağı, kimin üstün geleceği e, planlarına bakarak hani söyleyebiliyoruz. Cemil kardeşimiz, gönlümüz Cemil kardeşimizden yana, kalbimiz Cemil kardeşimizden yana inşallah.
Dünya ikinciliği var Cemil'in.
Evet.
Rakibinin de Avrupa şampiyonluğu bulunuyor.
Evet.
Bakalım nasıl bir müsabaka olacak e, sevgili izleyiciler. Ve birinci round gong sesiyle birlikte başladı. Çok sert girdi Mohammed AMİNE. E, ilk roundda sevgili izleyiciler. Arka arkaya seri yumrukları var. E, şimdi ayak değiştirdi Cemil ama e, çok etkili vuruşlar yapıyor. Mohammed AMİNE Faslı. Şimdi e, yeniden sol çıkarmaya çalıştı Cemil. E, kroşeyi vurdu. E, ve bir sol direk geliyor. Arka arkaya vuruyor Cemil. Yine bir sağ direk geldi. E, birbirlerine sarıldılar. Diz darbesi Cemil'den. Rakibini ileri itiyor. E, Cemil bir sol direk çıkardı. Faslı alttan bir low kick attı ayak içine. Yine aynı yere vuruyor sevgili izleyiciler. E, Faslı kickboksör Mohammed AMİNE ve e, şu anda bir sağ geliyor, bir sol geliyor e, Cemil'den.
Evet.
Bir sol direk daha geldi. E, arka arkaya vuruyor.
Cemil e, tekrar sol direk geldi. E, mideye vurdu. Cemil. Cemil Yıldırım'a e, destek var şu anda. E, Malatya'da Mohammed AMİNE, Cemil YILDIRIM müsabakası low kickler de etkili oluyor. E, bu arada e, sanırım ringde bir e, kayganlık oluştu. Oraya baktı Cemil YILDIRIM ama e, e, yeniden müsabakaya döndü. E, yine etkili bir yumruk vurdu. Ayak içine bir e, low kick atıyor. Sol direk geliyor. Bu arada e, low kick'i çok etkili vurdu.
Evet.
Faslı. Faslı çok etkili vurdu. E, birinci roundun yarısını geride bıraktık. E, görüntüde neler var sevgili e, Kenan Günaydın? E, aklından geçenler neler?
Cemil YILDIRIM gelen yumrukları, tekmeyi iyi görüyor. Ee, iyi kaçıyor. Ee, onun ardından hemen yumruklarını ve tekmelerini bağlıyor. Teker teker puanlarını topluyor. Güzel, gayet iyi ama acele etmemesi lazım.
E, son dakikaya girdik. Birinci roundda sevgili izleyiciler e, Mohammed AMİNE ve Cemil YILDIRIM müsabakası. E, ilk rounddayız ve e, şimdi Mardinli bir low kick aldı yine Cemil. E, yine sert vuruyor Cemil YILDIRIM. E, kickboksörümüz Faslı karşısında e, tabii ki son derece temkinli, temkinli ve bir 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 kroşe denemek istedi.
Evet.
Şimdi e, sağ vuruyor yine. E, Faslı kapandı. Bir sol bir sağ. Direkt yumruk geldi. Direkt yumruk geldi. Mohammed AMİNE ayak içine bir low kick attı. E, şöyle bir iplerde yaslandı. Tekrar ringe geri dönüyor. E, birinci roundda son yirmi saniye. E, bu low kickleri de çok etkili. Yani sol ayağı tehlikeli durumda.
Çok etkili tabii.
Bakın ters ayakta yakalandı. Cemil toparlandı ama gerçekten etkili vurdu.
Ayağa kaydı. Evet, evet. Güzel.
Son e, on saniyeye girdik. Birbirlerine sarıldılar. Mohammed AMİNE, e, Cemil YILDIRIM müsabakası gecenin e, son müsabakasında birinci round e, sona erdi. Kolay bir rakip değil.
Bravo.
Öyle görünüyor.
Tabii.
E, Cemil'in işi e, zor ve e, ikinci roundda sanki biraz da açılacakmış gibi e, Faslı. Yani şu roundu kaybetti gibi geldi bana.
Cemil, Cemil YILDIRIM e, ilk roundda hızlı başladı Faslı. Biraz frenledi Cemil YILDIRIM ama e, low kick'lere dikkat etmesi lazım. Çünkü bacaktaki e, bacaktaki kas oranı büyük olduğu için e, kesebilir. E, bacağından dolayı bırakabilir yani. O yüzden çünkü sert atıyor low kick'lerini, fazla vuruyor. Onlara dikkat etmesi gerekiyor. Yumrukları da zaten tekmelerinden iyi kaçıyor. Buna devam etmesi gerekiyor. Boşalıp doldurması lazım, vurması lazım. Gayet iyi bu roundu Cemil'e verebiliyorum.
Sevgili izleyiciler, birinci round sona erdi. Şimdi ikinci e, round başlayacak. E, şimdi iki e, kickboksör de hazır. E, ortaya doğru e, gelecekler.
Birinci roundda Faslı'nın biraz daha etkili olduğunu e, söyleyebiliriz. Mohammed AMİNE, e, ismi ve soy ismi tabii çok değerli.
Evet.
Peygamberimizin ismi ve annesinin e, ismi de soy ismi.
Evet. Güzel.
E, sevgili izleyiciler. Mohammed AMİNE yine hızlı girdi ikinci rounda. Yine low kick'i o e, Cemil'in soluna vurdu. Bakın o orada bir kayganlık var.
Kaygan, evet, evet.
E, hakem de orayı bir temizletmesi gerekiyor aslında. Paspaslaması gerekiyor ama oyun devam ediyor. Şimdi e, yine etkili vuruşlar geliyor e, sevgili izleyiciler. Kendini geri çekti. E, Cemil bir sol çıkardı. Bir sol çıkardı. Bir low kick bu kez e, ayak içine atarken tehlikeli bölgeye geldi. Ve e, tabii gecenin e, maçları geride kaldı. Yani yedi müsabaka oynandı. Zemin de tabii biraz ister istemez e, bozuldu sevgili izleyiciler.
Tabii ki. Tabii tabii. Kayganlaşabiliyor.
Kayganlaştı. Yeniden dövüş. İkinci rounddayız.
Oo, bravo.
Çok güzel vurdu Cemil. E, kendini geri çekti Mohammed AMİNE.
Evet.
Bir kombine yakaladı. Low kickler geliyor.
Kontraya dikkat.
Dişli fırladı.
Oo, oo.
Dişli fırladı. E, ve e, şu anda şu anda Cemil'in dişliği fırladı. E, hemen bu sorunu hallettiler. E, yeniden ringe geri dönüyor. E, Mohammed AMİNE e, bir diz darbesi vurmak istedi. Cemil sarıldı. E, ikinci roundda bir dakika geride kaldı. E, ring hakemi e, Selahattin Gür, Malatya bölgesi sevgili izleyiciler. Mardin'in açıldı ama bir e, e, sol kroşe yedi.
Evet.
E, etkili vurdu Faslı Mohammed AMİNE. Şimdi bakın burada çok güzel bir eskivle kendini kurtarıyor yumruktan.
Bravo.
Şimdi dış eldivenle dönerek bir vuruş denemesi. E, iplerde, iplerde bir e, diz darbesi vuruyor Mohammed AMİNE. Faslı. E, şimdi bir sol geliyor. Yine birbirlerine sarıldılar. E, yorulmaya başladı her iki kickboksör de. İkinci e, roundda artık e, son bir dakikaya doğru e, gidiyoruz sevgili izleyiciler. Birbirlerine sarıldılar. Kenan günaydın.
Şimdi bu sporda ne kadar güçlü yumruklarınız, güç tekmeleriniz olursa olsun tabii ki kondisyona bağlı tabii spor. Kondisyon ne kadar iyiyse maçı o kadar iyi götürürsünüz. İkinci round Fas'ı biraz daha e, etkili duruyor.
Evet, ikinci roundda Mardin'den şimdi kroşe geldi. Kaçarken geriye Faslı'nın e, kontra yumruğunu da aldı. E, Cemil YILDIRIM bir kez daha Ayrılmalarını istiyor. E, Selahattin Gür, Malatya bölgesi hakemi. Bir diz darbesi geldi. Bir sol bir sağ geliyor. E, Mardinli e, Cemil YILDIRIM kendini geri çekti.
Bro.
E, Faslı geliyor. E, köşede iplerde sert vuruyor. Sert vuruyor Mohammed AMİNE. Diz darbeleri var sevgili izleyiciler. Ve e, şimdi sadece bir kere vurabilir diz darbesini. Muay Thai olmadığı için sevgili izleyiciler uyarı aldı hakemden.
Tabii bir kere tutmamız.
Bir defa vurabilirsin diyor diz darbesini.
Evet.
E, yeniden sarıldılar. E, yorulmaya başladı her iki kickboksör de. Ayrılın diyor Selahattin Gür ve e, ikinci round sona erdi. E, Dünya ve Avrupa şampiyonu Kenan Günaydın, e, Mohammed AMİNE Cemil YILDIRIM müsabakasını bizlere yorumluyor sevgili izleyiciler. E, üçüncü round birazdan başlayacak. İlk iki round geride kaldı e, sevgili Kenan. E, neler söyleyeceksin? E, kim önde sence son rounda girilirken?
Şu anda Faslı rakip biraz az bir puanda önde gözüküyor. Ee, üçüncü round tabii ki zor bir round. Kondisyon gerektiren bir round. Ee, bu son roundda kim iyiyse, kondisyonu, gücü kuvveti yerindeyse o alır diyorum.
Evet e, sevgili izleyiciler, Mohammed AMİNE Cemil YILDIRIM müsabakasında ilk iki round geride kaldı. Bu arada Kenan'ın e, Allah bağışlasın oğlu da e, çok ağlayınca annesi mecbur yanına getirdi.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. <laughs>
E, o da şu anda bizlerle beraber e, sevgili izleyiciler. Evet, üçüncü ve e, son rounddayız. Gecenin son roundundayız aynı zamanda. E, Guillermo Patrick e, ve Sercan Çelik müsabakası. Ardından Yusuf Mehmetov, e, Kenan Günaydın müsabakasını izledik. E, daha sonra Benjamin Masudi, Oğuz Şeker. Ardından Eylem Kaya, Meltem Okumuş. E, Marco Pique, Orhan Doğan. Santino Verbeek, Serdar Yiğideroğlu. Abbas Astaraki, Ömer Topçu müsabakalarını izledik. E, ve son maç Mohammed AMİNE, e, Cemil YILDIRIM müsabakası. E, üçüncü ve e, son round e, başlamak üzere artık. E, özellikle e, sol e, ayağına dikkat etmesi gerekiyor Cemil YILDIRIM, çünkü çok sert low kickler vuruyor e, Faslı e, sağ ayağıyla Cemil'in sol ayağına. Şimdi iplere gittiler ve ayrılmalarını istiyor e, iki kickboksörün. E, Selahattin Gür yeniden dövüş dedi. Sert darbeler var Faslı'dan. Aynı şekilde karşılık vermeye çalışıyor e, Cemil. Bir low kick attı. E, yine sert bir darbe var. Bu arada ayağa kaydı. Ayağa kaydı. E, Cemil'in yer e, kayganlaştı. Gecenin e, sekizinci ve son maçında son round e, sevgili izleyiciler. Yine sarıldı Mardinli e, Cemil YILDIRIM ve Faslı Mohammed AMİNE. E, şimdi bir sol geliyor. Cemil bakıyor rakibine. Yine etkili vuruşla bir sol vurdu Cemil. E, kickboksörümüz de çok yoruldu. Kenan.
Cemil'in biraz daha tabii ki çalışması gerekiyor. Yoruldu, evet.
Evet.
Bu sefer de Faslı kaydı. Bir sağ geliyor şimdi.
Oo.
Bir sağ daha geldi, bir sol geldi ama bu arada e, açık yumruklar vurunca da e, açık da veriyor aynı zamanda.
Tabii. Tabii karşı taraftan kontrol almanız e, anında sizi düşürebilir. O yüzden dikkatli ve görevli.
Yine bir sağ geliyor. Bu arada low kick Faslı'dan bir low kick daha aynı yere. Bir low kick daha vurdu. Yine aynı yere vurdu.
Evet.
Bir daha aynı yere vurdu.
Solunu indirmemesi lazım.
Ee, sevgili izleyiciler. E, artık son bir buçuk dakika. E, Cemil YILDIRIM rakibine sarıldı. Şu anda e, birbirlerine girdiler. Evet, evet. Biraz da kickboksun dışına çıktılar. Araya giriyor hakem. Kafa attı diyor. Faslı uyarıyor.
Hakemi duymadılar sanırım.
Faslı köşesinde, Cemil köşede. Ee, çok yoruldular sevgili izleyiciler. Ve artık son dakikanın içindeyiz. Yine Cemil etkili girdi. Birbirlerine e, sarılıyorlar bir kez daha. Gecenin e, son müsabakasında son roundda e, bir kere daha bir kere daha ayrılmalarını istiyor. E, Selahattin Gür. Şimdi son e, son saniyeler.
Hadi Cemil çalış biraz.
E, köşede bir low kick geldi. Bir sol direk çıkardı Cemil. Bir sağa derken kontra yumrukları aldı. E, kontra yumrukları aldı. Faslı'dan bir low kick daha geliyor aynı yere. Yine aynı yere vurdu. E, sol ayağında Cemil'in ciddi problemle bunlar aynı zamanda da puan alıcı vuruşlar Kenan.
Tabii puan alıcılar işte tabii kas bölgesi, e, bacağın low kick dediğimiz vurulan yerler kas puan alma yerleri. Tabii onun aşağısına vurmak yasak.
Yine sert bir e, low kick izledik. Sevgili izleyiciler, son on saniye artık. E, bir kez daha ayrılmalarını istedi e, ring hakemi. Evet, bir e, dişlik sorunu var yine. Cemil'in dişliği çıktı ve e, şu anda onu çözüyorlar. Tekrar e, kaldığı yerden devam edecek. Son e, son saniyeler sevgili izleyiciler. Yeniden dönüş, dönerek bir dış eldiven vuruş ve müsabaka.
Oo. Sürpriz. Oo.
Bu arada birbirlerini itlediler. Hemen araya giriyorlar. Hemen araya giriyorlar. Hayır hayır hayır. Hayır. Bunlara gerek yok. Evet. Şu anda Faslı'nın hayati tehlikesi var. Müsabaka Türkiye'de. Nusret Önce hemen müdahale etti. Çünkü ee, öyle kolay kolay çözülmeyecek bir şey. Faslı e, köşesinde Evet, e, yorumların için e, sana da çok teşekkür ediyoruz. Bu gece e, kariyerindeki üçüncü yenilgini aldın.
Evet.
E, bir kaza yaşadın aslında.
Evet, evet, evet.
Ve e, bundan sonraki e, müsabakalarda sana başarılar diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz e, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bazı yenilgiler sporcular bazen daha çok hırslandırır, daha iyi çalışmasını sağlar.
Hırslandırır.
Ama ben size çok teşekkür ediyorum emeğinizden dolayı.
Aynen.
Çok sağ olun.
Henüz e, yirmi dokuz yaşındasın. Önünde daha çok uzun bir zaman var.
Var tabii ki.
İşte bu akşam gördük. Senden tam yirmi yaş büyük Orhan Hoca ringe çıktı ve jübilesini yeni yaptı.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok zaman var.
Sporun tabii ki yaşı yok.
Çalışmaya devam, çalışmaya devam. Ee, ama işte middle kick, low kick derken e, bir anda high kickler de gelebiliyor.
Evet.
Onlara da çok dikkat etmek gerekiyor.
Maalesef. Oluyor tabii ki. Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum Kenancığım.
Çok sağ olun efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, sevgili izleyiciler, e, şimdi Faslı kazandı ve e, Mardinli e, Cemil YILDIRIM müsabakayı kaybetti gibi görünüyor. Karar verilecek. E, hangisi kazandı bakalım. E, biz tabii ki kendi e,
Ama maç sona erdi. Şimdi maçın sonucunu açıklama zamanı.
fikirlerimizi söyledik. Ama tabii ki tam tersi de e, gelebilir. Yalnız e, ilk round ve ikinci roundlar kıyaslandı. Sanki e, iki birlik bir skor çıkacakmış gibi kazanan e, boksörle ilgili. Bu arada e, Cemil YILDIRIM çok sinirli, onu e, şu anda kontrol altına almaya çalışıyorlar. Nusret Öncü de e, tabii ki bu kadar keyifli geçen bir gecede e, sorun yaşamadan sevgili seyirciler e, sporcusunu
Evet, maç sonucunu açıklama zamanı. Cemil lütfen.
Cemil'i köşeye almaya çalıştı. Ve Faslı sporcu o kazandı yoksa e, Cemil mi kazandı?
Evet, karşılaşmanın sonucu hakemlerin yapmış oldukları değerlendirme sonucunda bir oy çokluğu durumu var.
Bunu şimdi öğreneceğiz.
Ladies and gentlemen, we have a split decision winning on points two one, iki bir puanla kazanan Blue Corner, mavi köşe, Mohammed AMİNE.
Evet, oy çokluğuyla kazanan açıklanıyor. Muhammed AMİNE kazandı. Evet. Salonda tepki var. iki bir kazandı. Mohammed AMİNE. Ee, evet sevgili izleyiciler, e, çok keyifli bir gece oldu gerçekten de ve e, Malatya'daki yayınımızın da e, sonuna geliyoruz. Müsabakaların anlatımında sizlere yardımcı olan ben Fikret Engin. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize iyi geceler dilerim. Hoşçakalın.